Dünya modellerini yapan uygulamalar, şirketler, video üreticileri bambaşka işte robotlar dünyasına girmeye başladılar. Çünkü dünyayı anlamaya başladılar. Video üreticisi şirketleri Luma ve Runway şimdi robotik dünyasına, kendi kendine otonom sürüş yapan arabaların dünyalarına girmeye başladılar. Çünkü dünya ile ilgili aslında bir artık fikirleri var. İşte bu fikirlerini, bu bilgilerini alıp gerçek dünyadaki örneklerine taşıyacaklar. Bu neden önemli? Çünkü dünyayı sadece robotlar dünyada etrafta gezinerek anlamıyorlar. Bir yandan da dijital dünyada da dünyayı anlayarak ya da insanlarla etkileşimi arttırarak da dünyayı anlamak, üç boyutu anlamak mümkün. Mümkün olmuş ki şimdi yapay zeka video üreten girişimler Luma ve Runway sadece film stüdyolarına odaklanmakla yetinmeyecekler. The Information haberi bu. Bu iki şirkette gelecekteki gelir kaynaklarını başka pazarlara yönlendirmiş durumdalar. İşte bunun içinde de robotik ve otonom araç sürücüsüz araba şirketleri de var. Bu firmalarla, farklı firmalarla görüşmeye başlamışlar. Ama görüştükleri firmaların hangileri olduğunu söylemiyorlar. Ama özellikle bu gelir kaynağının mantıklı olduğunu işte bu dünya modellerini, dünyayı tanıması anlamında söyleyebiliriz. Mesela Luma'da iki bin yirmi dördün başlarında üç boyutlu yapay zeka dünya modelleri geliştirmeye başlamıştı. Bu anlamda da işte Luma için de mesela çok mantıklı olduğunu söyleyebiliriz.